Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Cycle'dayız. Yeni bir mod var. 10v10 modu. 20 kişi varız haritada ve 10v10 savaşacağız. İlk defa oynuyorum. Nasıl olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Ama takım halinde dolaşırsak sanırım paramparça ederiz diye düşünüyorum. Tabii karşı taraf da takım halinde gezerse o da ayrı bir risk. Yani eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bana göre güzel bir mod. Bakalım deneyeceğiz, göreceğiz. Ben size hemen oyun başlayınca çantamdaki silahları da göstereyim. Mağazamdaki silahları. Tabii hemen şuradan bir an önce kasılmaya çalışalım. Çok güzel ya.
We should mine some minerals.
Ya da mağazadan böyle aldıkça oynadıkça göstereyim hafiften, öyle de olur. Hemen şöyle etrafımızda en yakın ne var bakalım.
There's some creatures we can hunt. Let's head for the next laser drill location.
Şurada bir şey var yakın.
All uplinks active. Get ready for a big fight.
Şurada 210 metrelik var.
And you...
Roger.
Buraya giden var mı? Aslında buna giden varsa ben hiç gitmesem de olur. Neyse iki kişiyiz. Buna da sanırım ben geliyorum diye diğer eleman gelmedi. Bir an önce kasılmamız lazım. 10 kişiyiz. Sanırım herkes kasılırsa çabuk kasılırız. Ama bir grup keser, bir grup kesmezse o zaman da işte çok kötü olur. Hangi görevler varmış bakalım. Sinyal görevi var. Şu havada. Benim adam varmış ha.
Let's check for minerals.
Sinyal görevi var.
Let's hunt.
Şu ejderhaları kestiğimiz görev var.
Notice, kit adapted for improved operation in barge environment.
Onun dışında da gemiyi alan kazanır abi. Gemiyi alan onlu takım kazanır diye düşünüyorum.
My shield's broken!
Aa, şimdiden kalkanı kırıldı. Allah Allah.
Come on, we need that massive mineral deposit. Move to the next laser drill area.
Let's drill for minerals.
Bu görevler de güzel puan veriyor. Bunları da kesmemiz gerekiyor. Bu silah yakından çok daha etkili.
Ah, I think we need more minerals this time, Prospector.
Daha yeni biz bir görev bitirebildik. Onlar da bir görev bitirdiler. 10'a 10 şu an.
Minerals?
Şurada bir mineral var. Ona çekelim. Paramız çok az artıyor. Çünkü paralar bölüştüğü için 10 kişiyiz abi.
Move to the next laser drill area.
10 kişiyiz de paralar bölüşüyor. Efendim? Yok baba, sağ ol. Al. Alabilirsin, al. Başka bir şeye gerek yok. Dur baba, videodayım şimdi. Kafana göre al.
Heads up, Prospector.
<laughs>
Our laser drill platform is in the area.
Last upload was too short. Take more data from the next upload.
Abi bizim gemi nerede?
Notice, kit recalibrated to match increased operator performance.
Geminin geleceğine ne kadar var?
Come on! We should take over the laser drill.
Güzel. Gemi gelecek. Bizden biri mi var onda? Ne ara gitmiş lan? Gemiyi ele geçirmiş olması çok güzel.
Let's drill for minerals.
Buraya geliyor da silah yok.
Negative.
Negatif değil abi. Şuraya gidelim.
Minerals?
Daha onun gelmesine var. O gelene kadar gideriz. Bari 200 yapalım. Mağazamda KOR-47'm var.
Check me out.
Core 47'yi alacağım. Core 47'yi alacağım. Arkasından şey alacağım. Kinetiği alacağım.
Laser drill in the area. Let's go!
Kinetik arbiteri alacağım.
Last upload was too short. Take more data from the next upload.
Takımın sniper'ı ben olmak istiyorum abi. Niye erkenden Core 47'yi alacağım da diğer silahımı almayacağım? Manticore'u. Çünkü erkenden savaşmak zorunda kalabiliriz. En azından Core 47 idare eder beni. Bence de ben de söyleyebilirim.
Now put that thing to good use.
Gemi geldi mi?
Notice, kit adapted for improved operation in current environment.
Gelmedi ama geliyor. Takımcak 20 puan gerideyiz ama geminin bizde olması güzel. Bu bize güzel puan kazandıracak. Efendim babacığım?
Need help over here!
Savaş mı var? Şu an takımcak gemiyi bekliyor olmamız çok güzel ya. Gemiyi alan bu haritada alır. Şu sinyalleri de almamız lazım ama. Ha, biri bizdeymiş zaten.
Ah, I think we need more minerals this time, Prospector. Look around.
Ben şu gemiyi hemen bir aktif edeyim bize. Neredeydi lan bunun kumandası? Hah.
There's some creatures we can hunt.
Ama
Laser drill activated. Please keep the area clear.
gemi bizde abi, çok iyi. Şimdi buradan biz öyle bir puan kasacağız ki karşı takım kafayı yiyecek. Buradan deli gibi de zaten canavar keseceğiz. Sadece buradayken baskın yemememiz gerekiyor. Ben sniper'ımı da alacağım.
Laser drill is now at intermediate depth.
Yani sadece gemiye de tıkılıp kalmamamız gerekiyor.
Please keep the area clear.
Gemi zaten bende olduğu sürece biz bundan puan kasacağız.
Yet more beasties to hunt. Have fun.
Aynen öyle. Bir yandan diğer görevleri de yapmamız lazım.
Notice. Kit adapted for improved operation in current environment.
Gemi bizde ya. Şu an ben açılabilirim. Durduğu yerde zaten gemi durduğu yerdeyken puan getiriyor.
Come on. We should take over the laser drill.
Laser drill reaching maximum depth.
Havadayken puan getirmiyor. Yani gemiyi alttan bile korumaya çalışsak yeter.
Please keep the area clear.
Bir yöne geçemedik mi ya?
Come on, capture the uplink relay. Need help over here.
Buradan da bir görev tamamlandı.
Prospector nearby. Stay on your toes.
Aa, rakip.
Engaging the enemy.
Gemiyi basmaya geliyorlar.
I need support.
Abi ben geminin içine çıkacağım.
We should capture the uplink relay.
Yukarıya. Birazdan sniper'ımı da isterim zaten.
Need help over here.
Yukarıdan savaşacağım.
Prospector nearby.
Fuck! Ufak bir aşağı kayış oldu. Bak bak bak. Şurada rakip var.
Prospector nearby.
Ya bir şey diyeyim mi? O çocuğun üstüne bile gidebiliriz.
We should capture the uplink relay.
Taking fire!
Over here.
Come on, capture the uplink relay.
Multiple hostile
My shield's broken!
Bu dingili düşürdük.
Bounty target dispatched.
Bunun <laughs> yaptığı görevleri de alalım.
Notice. Kit adapted for improved operation in current environment.
Adamın görevini çaldık ya. Çok iyi.
Massive.
Attacking the enemy.
Shield's broken.
Biz bunu düşürürüz bu arada. Bunlar ayrık geziyorlar. KOR-47 bile yeter bunu düşürmeme zaten.
Bounty target dispatched.
Nice. Onu da sildik.
Multiple hostile prospectors engaging.
Gemi de kalktı. Sıkıntı yok.
Let's show that beast who's the boss.
Bunlar niye bu kadar bize
Minerals?
atar yaptılar ki?
Careful, we've got company.
Abi hemen hemen hemen. Hemen kinetiğimi söyleyeceğim.
Careful, we've got company. Shield's broken. I'm taking fire.
Kim o saldırı altında olan? Şurada birileri mi var?
We've got someone close.
Ha, bizim adamların yanındalarmış.
Shield's broken.
Warning. Under attack by multiple prospectors.
Oy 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 oy.
Engaging the enemy.
Sen kimi öldürüyorsun lan?
Bounty target dispatched.
Sen kendini ne zannediyorsun oğlum? KOR-47 ile bir alırım seni. Şurada biraz can doldurmam lazım ama.
The next data package is bigger. Capture uplink to get
My shield's broken.
Minerals?
Warning. Under attack by multiple prospectors.
Bunlar çok kötü oynuyorlar galiba bu arada ya.
Damn it, I need help.
Rankları kötü herhalde. Şunu bitirmem lazım.
this.
Numbers can be right. We need more minerals than before, Prospector.
Lan o kadar bıçak attım. Manyak mısın? Düşsene.
Fatal wounds detected. Triage mode activated.
Şaka mı bu?
Alert. Engaged by hostile group.
Lan benim bu. Neyse dönelim. Bir kere düştük, bir hakkımız gitti. Ama takımcak görev olarak öndeyiz.
Careful, we've got company. I'm taking fire! Shield's broken.
Takımın yanına gitmem lazım yine. Ben önüme bir kalkan istesem güzel olacak.
Enjoy your new toy.
Bir kalkan isteyeyim abi. 500 olursa da Manticore'umu yine alırım.
My shield's broken! Come on, capture the uplink relay.
Ama takımla birlikte oynayabilsek kinetikle oynamak istiyorum ben asıl.
Come on, capture the uplink relay.
Görevlerde öndeyiz değil mi? Geminin bizde olması her zaman avantaj.
My shield's broken!
Geminin başında kaç kişi var?
Engaging the enemy.
Gemiyi korumamız lazım ya.
Laser drill in the area. Let's go.
I'm down!
We should cap the uplink relay.
Notice, operator exceeded expectation. New kit subroutines enabled.
Bu alan ne acaba? Bunu hiç bilmiyorum bak. Bu ilk defa geliyor bu haritada.
Taking fire! Shield's broken!
Hadi eyvallah. Tek başına buralarda takılır
Bounty claimed.
I'm down!
mısın sen koç? Kinetikle bir vuruş, KOR-47 ile bir indiriş. Adamın şeyini çaldık. Kaçlık bu? 600'lük mü?
Last upload was too short. Take more data from the next uplink.
600'lüğünü çaldık resmen. Onu vur ya, bana vurmasın o. Nasıl puanda geri kaldık biz ya?
These numbers can be right.
Gemiyi mi verdik biz?
We need more minerals.
My shield's broken!
Yo, gemi de bizde de sinyalleri mi? Gemiyi vermişiz.
Laser drill in the area. Let's go.
I'm down!
Oo.
Minerals?
We should capture an uplink relay.
Gemiyi verdiysek kaybederiz bu arada.
Engaging the enemy.
There's some creatures we can hunt.
Gemiyi tekrar almamız lazım. Gemi çok önemli. Bu oyunda zaten en çok puan veren gemi yani.
My shield's broken!
Careful with that. It's hot.
Caution. Hostile engagement by multiple prospectors.
Gemiyi nasıl ele geçireceğiz?
Last upload was too short. Take more data from the next uplink.
Should mine some minerals.
Bak sen, biri bize baskına geliyor. Gel bakayım delikanlı.
No. Let's drill for minerals.
Check me out.
Warning, under attack by multiple prospectors.
Engaging the enemy.
Ne oldu, geldiğin gibi kaçıyorsun sen, hayırdır?
I'm taking fire.
Ah, I think we need more minerals this time, Prospector. Look around.
My shield's broken.
Sonunda düşürdük. Gemiyi tekrar almamız lazım ya. Gitti mi gemi?
Congratulations, kit has reached maximum potential.
Abi next. Direkt next'e gitmemiz lazım.
Caution, hostile engagement by multiple prospectors.
Oha! O nasıl bir ateş öyle? Şeyi isteyeceğim, Manticore isteyeceğim ya. Başka çare yok.
My shield's broken.
Manticore isteyeceğim ve bunun gittiği yeni lokasyon neresi abi?
Move to the next laser drill area.
Next location burası. Gitmemiz lazım yoksa kaybedeceğiz. Ve maç çok yakın. 740'a 715 ama sinyalleri biz almışız. Onlar yukarıda olduğu için. O da güzel.
Okay, come on, capture the uplink relay.
Manticore isteyeceğim.
Taking fire.
Manticore'um candır abi.
Shields broken.
O inmeden yetişiriz oraya ya.
Damn it, I need help.
Nope.
Attacking the enemy. Check your map for the next laser drill position.
Yetişiriz yetişiriz, varırız oraya. Hadi bakayım. Bu sefer ele geçirmemiz lazım gemiyi.
Prospector nearby.
We should cap the uplink relay.
Ama kim var bizden?
Roger.
3-4 kişi var yani. 3-4 kişiyle zor. Hop, atlayan var.
Negative.
Alert, engaged by hostile group.
Stay on your toes. Shields broken.
Çık lan. Silah oradan istedi ya.
Taking fire.
Manticore'la saldıracağım.
My shield's broken.
Yakından Manticore'la oynayacağım.
I'm down.
Durun durun, düşmeyin, bu gemi bizde abi.
Engaging the enemy.
Hatta hiç düşünmeden geminin içine bile girebiliriz yani.
Laser drill activated. Please keep the area clear.
Böyle gözü kara olacaksınız.
Help! I'm down.
Alert. Engaged by hostile group.
Şunu vur artık da, önünde o adam.
Bounty target dispatched.
Canım çok az ama gemiyi ele geçirmeye gidiyorum.
Multiple hostile prospectors.
Hayır ya.
Shields broken.
Yukarı geldi, düşürdü.
Fatal wounds detected. Triage mode.
Laser drill is now at intermediate depth.
Şurada saklanabilir miyiz?
Please keep the area clear.
Ya gördü ya.
I'm down. I'm taking fire.
Kimse benimle birlikte yardım etmiyor ki ama ele geçirsek sonra koruyacağız zaten. Bir de gemi havalanacaktı zaten. Koruyabilseydik puanlar eşit bu arada. Eşit değil, o puan varmış. Güzel, biz öndeyiz. Maç sonu yaklaşıyor ama. Bir araç isteyebilirim.
My shield's broken.
Enjoy your new toy.
I'm down. Attacking the enemy.
Araç isteyip olaya hızlı müdahale. Şu aradan geçer mi? Şah! Ne? Bir arada kaldı zannettim. Hızlı müdahale deyip de geç gitmek peki.
My shield's broken. Need help. I'm down.
Şey orası değil mi? Geminin olduğu yer şurası.
Let's head for an uplink relay.
Okey. Biz gene geri düşmüşüz. Puanlar çok yakın ya.
Taking fire.
Çok yakın puanlar. Bir an önce yetişebilmem lazım. Gemi hala orada mı? Gemi havalandı herhalde.
The next data package is bigger. Capture uplink to get a head start.
Havalandı mı bizde olmadığı için mi?
Shields broken. Need help. I'm down. Attacking the enemy.
I need support!
Yok, gemi hala orada.
Storms.
Evac ship's on the way. Get ready.
Gemi burada da bizden kimse yok. Ve kalktı gene.
Multiple hostile prospectors engaging.
Abi öyle bir atış yok ama o silahta ya.
Taking fire.
O silahta öyle bir atış yok ya.
Extreme trauma detected.
Bizden kimse yok mu?
Triage activated.
Ben yine salak gibi tek başıma daldım ya. Of.
Purchase order received. Heads up.
Bitirebileceğiz mi oyunu? Şimdi bakayım şundan bir silah da geliştirelim.
Safety's removed. Have fun.
Warning, evac ship cannot land.
Kalkanımızı da geliştirelim. Let's go.
Let's check out the cycle spike area.
Tamam, biz öndeyiz ama o zaman gidip şeyi koruyalım abi.
Time to evac.
Aynen öyle. Şu an en mantıklısı çıkışa gidip helikoptere binmelerini engellemeye çalışmak.
Oraya kadar yetişirim bu arada ya.
Warning, hostile creatures are preventing the evac ship from landing.
Ama yani burada da bu kadar cins geçit yerleri var. Çıldıracağım. Ananı avradını ya. Bir salın la beni. Haritanın bu tarafından nefret ediyorum ya.
Warning, evac ship cannot land. Please clear the landing zone of hostile creatures.
Az kaldı az. Bizimkilerin hepsi orada.
Landing zone.
Engaging the enemy.
Biz önde miyiz? Öndeyiz.
Time to get off this rock. Hurry up, or you're in for a long night.
Taking fire.
Gider ayak. Canavarların saldırısına uğradı ama tutalım gemiyi ya. Tutabiliriz herhalde. 10 kişiyiz anasını satıyorum ya. Ama yine öne geçmiş bunlar.
Shields broken.
Koyamadım. Korumamız lazım abi. En azından buraya gelenleri vuralım ya.
Need help. I'm down. Shields broken.
Lan lan lan, orada biri vardı oğlum. Ya şuraya çarpıp duruyorum, çıldıracağım. Önde miyiz?
Warning, under attack by multiple prospects.
Gerideyiz.
Engaging the enemy.
Ne oluyor lan? Hop hop hop.
Emergency shield activated. Commencing triage.
Korumaları lazım beni.
Shield's broken.
Beni kaldırmaları lazım. Yok abi, bitti, yetişemedim oyuna.
Damn it, I'm down. I'm taking fire.
Bu saatten sonra hayatta yetişemem.
Careful with that.
Keşke binseydim de puan alsaydık ya.
It's hot.
Keşke binseydim de puan alsaydık.
Cutting it close, Prospector.
Bitti, imkansız.
Get to the ship.
Bu mesafeyi kat etmem imkansız.
Down.
Hele ki bir de böyle takılırsak.
Cutting it close, Prospector. Get to the ship.
My shield's broken.
Hayır babacım ya. Ya böyle bitirmemeliydim bu maçı ya. Gemiye binsem gemiden de 20 puan alacaktım.
I'm down.
Üzdü. Belki bizim takımda bilmeyen var mı?
Under attack by hostile prospector.
Binenler belki geçer diyecektim. 1330'a 1280'den kaybettik maçı. Keşke binseydim ya. Bizden onlardan 3 düşmüş, bizden 4 düşmüş. Binseydik kazanabilirdik biz. Neyse, yine de güzel maçtı, güzel videoydu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve yorum yapmayı, tabii de abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.